Olaylıydı. Afra Saraçoğlu ve arkadaşları gece sabaha kadar eğlendi. Etiler'de bir eğlence mekandan çıkan Afra Saraçoğlu'nu muhabirler yakalamak istedi. Camı açmayan Afra'nın arabasını kullanan şahıs arabasını meslektaşlarımızın üzerine sürdü. Büyük skandal, büyük saygısızlık, basına saygı bu mu?
Efendim? Duyamıyorum. Duyamıyorum. Aa, ya çok yanlış.
Üstümüze niye sürüyorsunuz ya?
Çok yanlış ama.
Afra Hanım niye kaçıyorsunuz bizden?
Çok yanlış ama. Yapılan çok yanlış.
Yaptığınız çok yanlış.
Çok yanlış ama. Çok yanlış.
Abicim yaptığın çok yanlış ama şu an.
Arkada kameraman arkadaşımızı eziyordunuz.
Biz işimizi yapıyoruz abi, bir şey yapmıyoruz ki yani.
Çok yanlış. Çok yanlış.
Niye böyle yapıyorsunuz?
İndir, tamam gel.
Basınla köşe kapmaca oynayan Afra Saraçoğlu ve arkadaşları en sonunda bir çıkmaz sokağa girdi. Çıkmaz sokakta arkadaşları basın çalışanlarının arabasının önüne geçerek yolu kesti.
Çek şunu.
Çek çek.
Kardeşim çıkar mısın yoldan? Ters yöne giriyorsun zaten, çıksana.
Kardeşim çıkar mısın?
Şu an basını engelliyorsunuz ama.
Kimsin durun? Sen ne yapıyorsun ya? Kamuoyunu
Şu an